İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bütün nimetleri sayısız ve sınırsızca bizlere ikram eden Allah'ımız, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdımızı, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Şu mübarek Miraç gecesinde, şu cami-i şerifinde okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerifi, ilahileri, okunmuş olan salavatü, salatu selamları, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, hayır hasenatımızı, kulluk vazifemizi dergâh-ı uluhu izzetinde ehsen-i ekram surette kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, iki cihan güneşi, peygamberler peygamberi, Hatemül Enbiya, Burhanül Asfiya, Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruhi şerifi tayyibelerine hediye eyliyoruz. Kendisini haberdar eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber olan Adem babamızdan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bil cümle peygamberani izam ve Resulü Fiham efendilerimizin de ervahına hediye ediyoruz. Kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. Ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, etbi-i tabi'in, zerre kadar iman ile ahirete göç etmiş olan ehli imanın, ehli İslam'ın, Ehli Beyti Resulullah, ulema-i kiram, meşayih-i izam, şüheda, bil cümle ehli iman, ehli İslam, ehli irfanın da ruhlarına hediye eyliyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda ekranları başında, televizyonları başında dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin de ana, baba, akrabayı taallukatlarından, konu komşularından, yakınlarından, üzerimizde hukuku bulunanlardan, bizleri de dualarınızda unutmayın diyenlerden, öbür dünyaya göç etmiş, soyu sülalesi nesebi kesilmiş, bu manevi Kur'an ziyafetlerinden bize de bir hisse yok mu diyen bütün ehli imanın da ruhlarına hediye eyliyoruz. Şu mübarek Miraç gecesi hürmetine kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Miraç gecesinde günahkar ellerimizi senin huzuruna açıyoruz. Huzurunda boyun büküp yalvarıyoruz ya Rabbi. Cümlemizi, amin diyen kardeşlerimizi, televizyonları başında bu programlara iştirak eden kardeşlerimizi, ehli imanı, ehli İslam'ı, milletimizden, ümmeti Muhammed'den hastaları, hastalıkları olanlara acil şifa, derdi olanlara acil deva, borcu sıkıntısı, kederi olan kardeşlerimize kolayından, helalinden edalar sen nasip eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, sana sınırsız hamdü senalar olsun. Sen bizleri yeryüzünde ehli iman kılarak aziz eyledin ya Rabbi. Yerin altında rezil rüsva olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım sen bizlere sağlık verdin, sıhhat verdin, mal verdin, mülk verdin, imkanlar verdin. Vermiş olduğun bütün nimetlere sınırsız hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bugüne kadar vermiş olduğun sağlık, sıhhat ve afiyete hamd ediyoruz ya Rabbi. Kalan ömrümüzü geçenden daha hayırlı, daha samimi, daha ihlaslı bir şekilde razı olacağın ibadetleri, amelleri yaparak geçirmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, imanlarımızı kamil eyle, amellerimizi salih eyle, bizleri sırat-ı müstakiminde daim eyle, sa'yimizi meşkur, zembimizi mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul, ticaretlerimizi ticareten len tebur sırrına mazhar ederek bol ve bereketli eyle, helalinden hoş rızıkları bizlere ikram eyle ya Rabbel alemin. Şu mübarek üç aylarda Muhammed Mustafa Efendimizin duasına dualarımızı katıyoruz. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizler hakkında mübarek eyle, bereket vesilesi eyle, bereketli eyle ya Rabbi. Bizleri Ramazan ayına kavuştur ya Rabbi. Kadir gecesinde buluştur ya Rabbi. Birlik beraberlik içerisinde bayram sevincine eriştir ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek İsra ve Miraç gecesi hürmetine ya Rabbel Alemin namazlarımızla yücelmeyi, namazlarımızla sana gerçek manada kul olabilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Namazlarımızla yücelip cennetine, cemaline erişmeyi, arşının gölgesinde, Havz-ı Kevser'in başında, Muhammed Mustafa Efendimizin civarında sevdiklerinle beraber olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, Kabe-i Muazzama'nın kardeşi olan Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebi'nin kardeşi olan Mescid-i Aksa, İsra ve Miraç mucizesinin yaşandığı hatıratı olan Mescid-i Aksa, bağrında dünyaca mümini besleyen Mescid-i Aksa, bugün mahzun bir durumda, bugün işgal altında ya Rabbel Alemin. Şu mübarek gece hürmetine ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz. Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü, Filistin'de bulunan Müslüman kardeşlerimizi mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbel Alemin, Müslümanların kıblesi olan Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te Müslümanların huzurunu kaçıran, ibadetlerini engelleyen, kıblemizin mahzun olmasına vesile olan zalimlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen bizleri, ehli imanı, milletimizi, bütün Müslümanları birlik ve beraberlik, huzur içerisinde, sevgi, kardeşlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen bizleri kendine gerçek kul, Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gerçek manada ümmet olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu mübarek üç aylarda, şu mübarek Miraç gecesinde ellerimizi açıyoruz, boyun büküyoruz, sana yalvarıyoruz. Malikül mülk olan sensin ya Rabbi. Rabbül alemin olan sensin ya Rabbi. Güç ve kudret sahibi olan sensin ya Rabbi. Azamet sahibi olan sensin ya Rabbi. İstediğini istediğine veren sensin ya Rabbi. İstediğini istediğinden alma güç ve kudretine sahip olan sensin ya Rabbi. Hafız ismi Celil'in hürmetine, Esma-i Hüsnan hürmetine, bizlere gönderdiğin Kur'an-ı Hakîm'in hürmetine, Kabe-i Muazzama hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa hürmetine, Ya Rabbel Alemin evliya, enbiya hürmetine, Ehli Beyti Resulullah hürmetine, seni zikreden zakirler hürmetine, seni şükreden şakirler hürmetine, gece sabahlara kadar sana kulluk eden abidler hürmetine, Ya Rabbel Alemin sen milletimizi, devletimizi payidar eyle. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, felaketlerden, afatlardan, ardı ve semavi musibetlerden bizleri muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, milletimizin, devletimizin ve insanlığın karşı karşıya bulunduğu bu salgın hastalıktan, bu virüs belasından sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle. Şafi ismin hürmetine hasta olan, hastalıklı olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, şu mübarek Miraç gecesinde, şu mübarek üç aylarda dualarımızı peygamberlerin dualarına, kabul olunan o güzel dualarına katı veriyoruz ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senden neleri istediyse biz de cümlesini istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Muhammed Mustafa Efendimiz nelerin şerrinden sana sığındıysa biz de anın cümlesinden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle, sen bizleri koru ya Rabbi. Her türlü felaketten, tehlikeden, sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem ile Havva'nın duasına dualarımızı katıyoruz. Hani demişlerdi ya, Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin.
Rabbimiz biz nefislerimize zulmettik, biz hatalar, günahlar işledik, biz kusurlar yaptık, kapına geldik ya Rabbi. Eğer bizleri affetmezsen, eğer bizleri bağışlamazsan ya Rabbi husrana ereriz, mahvoluruz, yok oluruz. Kapına geliyoruz şu mübarek gece hürmetine, huzurunda duaları kabul olan kulların hürmetine bizlerin dualarını da kabul eyle ya Rabbel Alemin.